Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sıfır inen Volvo'nun tanıtımını yapacağız. Kanala abone değilseniz lütfen abone olursanız sevinirim. Daha güncel videolar ve farklı içerikler için bizi takip etmeyi unutmayın. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıdan makineyi bir e, kabaca gösterelim. Ondan sonra teknik bilgilerine ve sağına soluna bir bakmaya geçeriz. Daha iki üç gün önce teslim edildi. Direkt iş başına indirildiği için şu kovadaki boyalar falan silinmiş olabilir. Makinenin içini, motor bölümünü ve pompa bölümünü hepsini göstereceğim. Şöyle bir kaba taslak bir baktıktan sonra. Evet arkadaşlar, yirmi iki tonluk sınıfında bir makine. Uzun bom. Ee, şurada görüyorsunuz yirmi beş bin yüz kilogram Kore üretimi bir makina. Ee, ağırlık konusunda yirmi iki sınıfında aslında değil. Ee, çünkü yirmi beş bin kilogramı geçiyor. Ee, Cat'in üç yüz yirmi üç B iki L e, bandında bir makine. Ee, iki, dört, altı, sekiz makara. Yani uzun palet. Ee, yirmi beş ton demiştik. Volvo'nun yeşil motoru var üstünde. Ondan sonra geleneksel Volvo kabini, bir pek fazla dıştan değişiklik ama şu yanlarda e, biraz yükseltilmiş makine. Şurada AdBlue egzozunun bulunduğu kısım, yan tarafa kamera koymuşlar. Bu şekilde. Türkiye satışıyla ilgilenen Ascendum satış ve servis bölümü ilgileniyor. Ee, iki bin yirmi üç olanlar bu şekilde E C iki yüz yirmi L, yani AdBlue'lu modelleri bu şekilde. Arka tarafında da iyileştirme var. Yükseltmişler makineyi. Yani şu, şu anlamda yükseltmişler. Genişlik aynı olabilir. Burada da bir kamera koyulmuş. Güzel, heybetli bir görüntüsü oluşmuş.
Evet arkadaşlar, şimdi hidrolik pompa bölümünü açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi AdBlue egzoz sistemi olduğu için burası bayağı yükseltilmiş. Hidrolik pompamız, ee, yakıt filtresi, su ayırıcı olan. Şu arkadaki de ayrı bir yakıt filtresi. Ondan sonra sanırım motor yağ filtresi, deponun hidrolik dönüş filtresi. Hidrolik bölümü bu şekilde. Şuradan çektirip kapağı kapatıyor. Evet arkadaşlar, bu tarafa geçtik. Ee, radyatör bölümünü de bir açalım. Ondan sonra hava filtresi ve aküler olduğu bölümü de bir açalım. otuz beş litre soğutma sıvısı alıyor. Çift akü verilmiş yirmi dört. Burada e, şalter sistemi bu şekilde. Yani elektronik olarak, yani siz şaltere müdahale etmiyorsunuz. Anahtar var burada. Oradan düzeltiyor. Çift akü verilmiş dediğim gibi. Elektronik kontrol ünitesi, sigortaların olduğu bölüm, hava filtresi. Ee, tek girişli aslında e, cat gibi e, çok gözenekli filtre verilseymiş güzel olacakmış. Ee, eski sisteme devam ediyor Volvo. Böyle bir tercihte bulunmuş. Ee, beyin yerin olduğu kısım bu şekilde. Valve grubunu görüyorsunuz. Bu klimanın e, peteği. Burada cam suyu sıvısı var. Sıvının girdiği bölüm. Evet, burası da bu şekildeydi. Makinenin e, üst kısmına çıkabilmek için merdiven verilmiş burada. Aynı zamanda burası e, kapalı ama burası malzeme çantası, sandık, anahtar falan. Gres pompası, gres yağı. AdBlue deposu var burada. Buradan bırakıyorsunuz. Buraya gizlenmiş. Ayrıca yakıt deposu da burada. Bu şekilde verilmiş.
AdBlue tankı yirmi yedi litre. Yakıt tankı ise üç yüz yirmi litre yakıt alıyor. Aynı zamanda hidrolik e, deposu yüz kırk litre arkadaşlar. Bu şekilde doldurma kapasiteleri de söylemiş olduk. Valve grubunu görüyorsunuz. Yağlı e, hava filtresi sistemi aslında bu her makineye gerekli bir sistem. E, tozu hava filtresine girmeden buradan alıp buraya veriyor. Burada yağla karıştırıp ondan sonra motora gitmesini önlüyor. Güzel bir sistem. Evet arkadaşlar, burası da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, e, motor Volvo'nun e, yeşil motor adı altında üretilen bir çeşidi. E, motor yağı yirmi beş litre kapasitesi var. altı silindir bir motor. E, Volvo'nun kendi üretimi D altı J bin sekiz yüz devir bölü dakikada e, sekiz yüz kırk dokuz Newton metre tork üretiyor. Çok güçlü bir motor. beş nokta yedi e, bir motor var üstünde. Burada AdBlue'nun sistemi var. Kapalı bir sistem, bakamıyor hava sistemi. Soğutma sıvısı buradan kontrol için güzel bir yere konulmuş.